Bir dakika durur musunuz? Bir bırakır mısınız? Ya bir dakika bekler misiniz?
Hanımefendi, biz de bayılmıyoruz ama artık bunun durumu kalmadı.
Tamam, avukatımı arayacağım, bir dakika.
Dur, bırak.
Can, Can yukarı çık. Can!
Ben yardım etmek istemiştim.
Ezel.
Eyşan?
Eve gelmişler kredi için. Senin haberin var mı?
Bir dakika Nazi.
Her şeyi götürüyorlar. Evi de alacaklarmış. Ne yapacağım ben şimdi?
Eyşan. Eyşan bir sakin ol bir dakika. Eyşan. Yardım edeceğim. Anlat şimdi bana teker teker.
Evimi de alırlarsa ne yapacağım Ezel ben? Ha? Bir şey yap. Sen biliyorsundur, Cengiz bu otel işi için almıştır krediyi. Bir şey yap Ezel.
Eyşan bu noktada yapacak çok bir şey olmayabilir. Avukatı versene sen bana. Belki biraz zaman kazanırız.
Buyurun. Ama boşuna konuşuyoruz.
Şahin, biraz uzaklaş oradan. Bir taraftan da mümkün değildi.
Yok, yok. Artık mümkün değil beyefendi.
Nasıl, her şey istediğim gibi oldu mu?
Hı hı.
Şimdi telefonu kapatıp veriyorsun. Adamlarını da al git. Ama sadece yarına kadar de. Bir şey değişmedi. Yarın için benden haber bekleyin.
Tamam. Yarına kadar hanımefendi. Hiçbir şey değişmedi. Benden size tavsiye, yarın taşınmak için hazırlıklara başlayın. Hadi toplanıyoruz arkadaşlar.
Yeğen, hepsini ayırdın ha. Hepsi tek başına kaldı. Güçleri yok, paraları yok, sevdikleri yok, sevenler yok. Hı. Eyşan'la işim bitti sandım. Yeğen ne kaldı geriye ha?
Daha da yalnız kalacaklar dayı. Daha da kaybolacaklar. Sonra hatırlayacaklar. Pişman olacaklar. Her şeyi geri almak isteyecekler. Hiç olmamış olsun diyecekler.
Sen ne diyeceksin yeğen?
Ben Beni hatırladınız mı diyeceğim. Ben senin en iyi arkadaşınım. Senin kardeşinim. Sen hatırladın mı? Ben senin biricik aşkınım. Ben Ömer'im. Eyşan. Son dakikaya kadar savaşacaksın değil mi? İçin bin parça olacak. Ama kırık camların üstünde yürürken bile takacaksın baştan çıkarıcı maskeni.
İyi günler. Görüşmek üzere. Görüşürüz.
Beklediğimi iletir misiniz lütfen? İlettim. Bir daha ilet canım. Ezel. Avukatları arıyorum ama Cengiz onlara da mı bir şey yaptı bilmiyorum. Açmıyorlar telefonunu. Müdür bey de bir meşgul ki sorma.
Gel.
Ezel. Ezel ne yap?
Biraz sonra.
Metin?
Ezel?
İstediğin kadar bak Eyşan. Göremezsin artık içimi.
Ezel. Bizi geçmiş burada iş. İhbarlar da yapılmış.
Bana gelmedi bir şey. Nasıl oluyor böyle mahkeme falan olmadan?
Belki eşinizin haberi vardır. Prosedür böyle. İhbar çekilmiş, cevap yok. Temerrüt faizi de eklenmiş. Toplam bedeliyle satışa çıkmış mülkler. İsterseniz dava açabilirsiniz.
Açacağım tabii.
Bakın, lütfen yanlış anlamayın ama eşinizin bu durumu da bu satışın hızlı davranmasına neden olmuş olabilir.
Otelde mi?
Ama otel olmaz, otel de mi?
Metin, nedir bu işin doğrusu? Geriye dönüş var mı yani? Ne yapmak gerek?
Şimdi bunu benim söylemem olmaz. Ama beni de geçmiş artık bu olay. Zaten satış işleri başlamış. Bir müşterimiz evi de oteli de talep etti bizden.
Nasıl yani? Benim evimi nasıl satarsınız siz? Olur mu öyle şey? Benim otelimi siz...
Eyşan Hanım, Ezel'in hatırına oturup konuşuyoruz sizinle. Yoksa bunları da söylemem. Ezel Bey doğrusu nedir dedi. Doğrusu şu. Artık eviniz de, oteliniz de sizin değil.
Tüm hayatım benim o otel. Her şeyini ben seçtim, ben kurdum o oteli.
Eyşan, bir daha yaparız. Yeni oteli daha da güzel yaparız.
Her şeyimi kaybettim. Her şeyimi.
Her şeyini kaybetmedin. Ben buradayım.
Ben içeride anahtarlarımı unuttum. Hemen alıp geliyorum.
Ben gider alırım.
Yok, bekle sen, geliyorum. Bana bir yol gösterin.
İçeride ne konuştuysak o. Lütfen üzmeyelim birbirimizi.
Siz bir şey yapmayın. Sadece müşterinizin ismini verin, ben konuşurum onunla.
Olacak şey değil bu Eyşan Hanım. Böyle bir şeyi nasıl yapabilirim ben? Ne yapıyorsunuz?
Ne yapabilirim ki? Yapacak bir şeyim kaldı mı? Ne ayıp değil mi şimdi burada böyle? Ne kadar utanıyorum biliyor musunuz?
Eyşan Hanım.
Bana baktığınızda ne görüyorsunuz? Bakın bana. Bakın. Ne kadar çaresiz olduğumu görmüyorsunuz değil mi? Bakın Metin Bey. Anlayabiliyor musunuz bakınca? Ne yapacağımı bilmiyorum. Ne olur görmeye çalışın. Her şey üzerime bindi, kaldıramıyorum. Ne olur görmeye çalışın. Şimdi daha iyi görüyor musunuz? Bir sürü işiniz var biliyorum. İş bu da. Her gün birileri bir şeyler kaybediyor. Ama bana bir bakıp anlayacaksınız. Hayatım elimden gidiyor. Ne olur işi bırakıp bir görmeye çalışın beni.
Bugün saat 4'te karşıdaki kafede olun. Benimle görüşmeye gelecek. Ben gidene kadar bir şey yapmayın.
Teşekkür ederim.
Sizin için yapmadım. Ezel için yaptım.
Buldun mu anahtarlarını?
Buldum.